Değerli arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda iki vektörün lineer bağımlılığından bahsedeceğiz. Bir önceki videoda lineer bileşimden bahsetmiştik. Bu videoda ise lineer bağımlılıktan bahsedeceğiz. Bakınız iki tane elimizde e, vektör olsun. Bu vektörler sıfırdan farklı vektörler olmak üzere. Sıfır vektörü değiller. A ve B vektörleri. Bu durumda K bir çarpı A vektörü artı K iki çarpı B vektörü. Bunların toplamı sıfır vektörünü veriyorsa bize eğer, yani A ve B sıfırdan farklı A ve B vektörlerinin bir lineer bileşimi olan K bir çarpı A artı K iki çarpı B ifadesi sıfır vektörünü bize veriyorsa, bu eşitliği sağlayan en az biri sıfırdan farklı K bir ve K iki gerçel sayısı olacak varsa eğer, yani bakınız A vektörü sıfır değil, sıfır vektörü değil. B vektörü de sıfır değil, sıfır vektörü değil. K bir ya da K iki sayılarından biri sıfırdan farklı olmak üzere bu toplam sıfır vektörünü veriyorsa, e, bu durumda A ve B vektörlerine lineer bağımlı vektörler diyoruz biz. Eğer iki vektör lineer bağımlı ise bu vektörler paraleldir diyeceğiz. Tabii şimdi bu tanımdan, yani ben bu tanıma ilk başta baktığım zaman ya hiçbir şey anlamıyorum diyebilirsiniz. Çok doğru, çok e, mantıklı anlamamak. Zaten e, anlaşılmaması gerekiyor. Bunu şekil üzerinde görmemiz lazım bizim. İrdelememiz lazım. E, lineer bağımlılık ne demek? Bakınız örnek vereceğim ben. Bakınız ekranda e, koordinat düzlemimiz var. Tanımda bize ne deniliyordu? İki tane sıfırdan farklı vektörlerimiz olacak bizim. İki tane. Ee, seçelim iki tane. Sıfırdan farklı iki tane vektör seçmek istiyorum. Bakınız bir tane vektör şu olsun. A B vektörü ya da e, biz buna direkt U vektörü ismini verelim. Bir de örnek olarak e, şu vektörü verelim. Ne olsun? E, şu olsun. Bakınız V vektörü. Ben bunları e, bir de şu şekilde yazmak istiyorum. E, U vektörü U vektörünü koordinatlarını belirterek yazacak olursam bire iki vektörüdür, öyle değil mi? Evet. Peki V vektörü nedir? V vektörü de beşe iki vektörü olarak yazabilirim. beşe iki vektörü. Bakınız, ee, yani U ve V vektörlerini az önce tanımda bahsettiğimiz A ve B vektörleri olarak algılayın lütfen. Şu şekilde K bir çarpı U vektörü artı K iki çarpı V vektörü eşittir sıfır vektörünü verecek. Öyle K bir ve K iki sayıları bulacağım ki ben bu ifadelerin toplamı sıfır vektörünü bize versin. Eğer bulabiliyorsam, yani K bir ya da K iki ikisinden herhangi biri sıfırdan farklı olacak. Sıfırdan farklı sayı olacak. Gerçel sayı olacak. Ve bu durumda e, sonuç olarak bana sıfır vektörünü veriyorsa bu U ve V vektörleri lineer bağımlıdır diyeceğim. Ancak dikkat ederseniz tanımda en son demiştik ki iki vektör, yani A ve B vektörleri eğer lineer bağımlı ise bu vektörler paraleldir. E ben burada çizdiğim U ve V vektörlerinin paralel olmadığını görüyorum. O zaman bunlar kesinlikle ve kesinlikle lineer bağımlı vektörler olamaz. Lineer bağımsızdırlar. Bu toplamı sıfır yapacak sayılar sadece ve sadece K bir ve K ikinin sıfır olma durumudur. K bir ve K ikiyi ben sıfır seçersem, ikisini de sıfır seçersem ancak o zaman bu iki to-, e, ifadenin toplamı sıfır vektörünü verecektir diyebilirim. Şimdi, e, o zaman iki tane, e, paralel vektör biz, e, düşünelim. Mesela, e, hangi vektörleri düşünebiliriz? Burayı ben tamamen silmek istiyorum ekranda ne varsa. Şöyle yapalım. Bakınız iki tane vektör düşünelim. Bu vektörler birisi yine bire iki vektörü olsun. Diğeri de ne olsun? Şöyle bir vektör olsun. Bakınız yani şuraya çizeceğim aslında. Şöyle olacak ama bakınız bu olacak ama aslında ben bu vektörü taşıyabilirim değil mi? Şöyle, e, şuraya şöyle yapalım. Niye olmadı?
Şöyle yapalım biz o vektörü. İkinci çizeceğimiz vektörü şuraya çizelim. Bakınız V vektörü. E ben bu vektörü taşıyabilirim. Şu şekilde. İstediğim yere taşıyabilirim. Konum vektörü olması açısından şuraya taşımak istiyorum yine. Yani bunlar aslında paraleldirler, evet. Aynı zamanda çakışık vektörlerdir. Çakışıktır. Birbiri üzerindedir. Yani doğru olarak çakışıktır diyebilirim. Şu şekilde ben yazmak istiyorum bu vektörleri. U vektörü yine bire iki vektörü. V vektörü ise bakınız ikiye dört vektörü olacak, öyle değil mi? ikiye dört vektörü. Şimdi ben K bir çarpı e, U vektörü artı K iki çarpı e, V vektörü, bu toplamı sıfıra eşitleyen, sıfır yapan, sıfır vektörü yapan K bir ve K iki vektörlerini düşüneceğim. Bakınız e, K iki yerine bir alsam, K iki bir olsa, K bir ise e, eksi iki olsa, yani eksi iki çarpı U vektörü artı bir çarpı V vektörünü düşünün lütfen. Bakalım sıfır vektörü eder mi? Eksi iki çarpı U vektörü nedir? bire iki vektörüdür. Artı bir çarpı V vektörü, yani ikiye dört vektörü eşittir. Acaba sıfır vektörü eder mi? Bakınız burası eksi ikiye eksi dört olacaktır. Şöyle artı. Burası da ikiye dört olacaktır. Tabii ki de bunların toplamı eksi iki ile ikinin toplamı sıfır. Eksi dört ile dördün toplamı sıfır. Bunların toplamı sıfır virgül sıfır edecektir. E bu da nedir? sıfır vektörünün ta kendisidir. Dolayısıyla iki vektör eğer ki lineer bağımlı ise paraleldir. İki vektör eğer ki paralelse kesinlikle nedir? Lineer bağımlıdır diyeceğiz. Bunu da bu şekilde anlamış, kavramış olalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.